Liseedebiyat.com sıfat tamlamalar üzerinde duracağız. Bu konuyla ilgili daha geniş bilgileri liseedebiyat.com sitemizde bulabilirsiniz. Bu konuda göreceğimiz konu başlıkları: 1. Sıfat tamlamaları, 2. Yapı bakımından sıfatlar, 3. Sıfatların cümledeki görevleri. Sıfat tamlamaları. Sıfatlar her zaman bir isimden önce gelir ve isimle beraber kelime grubu oluşturur. Biz bu kelime grubuna sıfat tamlaması diyoruz. Sıfat, isim ve oluşturulan gruba sıfat tamlaması diyoruz. A. Sıfat birden çok adı niteleyebilir. Sıfatların özelliklerine geçtiğimizde hazırlanan anne, baba ve çocuk podyuma çıktı. Burada hazırlanan kelimesi sıfat. Bu hazırlanan anne, hazırlanan baba, hazırlanan çocuk. Anne, baba ve çocuk kelimeleri tek bir sıfata bağlanmış. Alttaki örnekte ise bir ad birden çok sıfata bağlanıyor. Genç, yakışıklı, zeki ve çalışkan bir adam. Bu cümlede isim adam kelimesi. Burada bu adamın özellikleri genç, yakışıklı, zeki ve çalışkan niteleme sıfatları. Bir ise belirtme sıfatı olarak adamın özelliklerini belirtmiş. Yani bir isim birden fazla sıfat tarafından nitelenmiş. Sıfat bir isim tamlamasını niteleyebilir. Kırmızı çocuk hırkası. Burada kırmızı sıfat, çocuk hırkası belirtisiz isim tamlaması. Belirtisiz isim tamlamalarının önüne gelen sıfat tamlaması tamlamanın tamamını niteler. Belirtisiz kelimeler ve belirtisiz isim tamlamaları tek bir kelime gibi işlem görür. Eğer alttaki örnekte olduğu gibi tamlama belirtili isim tamlaması olsaydı sıfat hangi kelimenin önüne gelmişse sadece onu niteler. Yani tamlayanın önüne gelmişse tamlayanın sıfatı olur. Tamlananın önüne gelmişse tamlananın sıfatı olur. Hocanın tatlı sözleri hepimizi büyüledi. Burada dikkat edersek hocanın tamlayan, tatlı sözleri tamlanan, tatlı sözler ise sıfat tamlaması şeklinde oluşuyor. Tatlı kelimesi sadece sözü niteliyor. Sözün sıfatı. Dolayısıyla tamlamanın sıfatı değil. Bu şekilde belirtili isim tamlaması ve belirtisiz isim tamlamalarında sıfat farklı fonksiyonlar görüyor. Tekrar edersek belirtisiz isim tamlamasının önüne gelen sıfat tamlamanın tamamını etkilerken belirtili isim tamlamasında ise tamlayanın önüne gelmişse sadece tamlayanı, tamlananın önüne gelmişse de sadece tamlananı etkiliyor. Bunu öğrenciler karıştırıyor bu karma tamlamayı.
Zincirleme isim tamlaması gibi algılayabiliyorlar. Bu aradaki sıfatı iyi görmek gerekiyor. İsimden önce gelmeyen sıfatlar sıfat tamlaması kurmaz. Yani her sıfat mutlaka sıfat tamlaması kuracak diye bir şey yok. Yani sıfat tamlaması kurabilmesi için ismin önüne gelmesi lazım ve ismi nitelemesi veya belirtmesi gerekiyor. Okulumuzun bahçesi bir hayli genişti cümlesinde geniş sıfat olmasına rağmen bir sıfat tamlaması kurmamıştır. Burada yüklem görevinde kullanılmış, bir ismi nitelemediği için de sıfat tamlaması yok. Geniş sıfat kelime türü itibariyle sıfat, görev itibariyle yüklem görevinde kullanılmış ama burada kelime grubu yok. Adlaşmış sıfatlar sıfat tamlaması sayılmazlar. İyiler daima sevilir cümlesindeki iyiler sözü ismi niteliğiyle bildirmiştir. Ancak isim söylenmediği için bu bir sıfat tamlaması sayılmaz. İyiler daima. Yani burada ad aynı zamanda niteliği de kendi bünyesinde barındırıyor. Dolayısıyla bu da sıfat tamlaması olmaz. İyi insanlar daima sevilir diye cümle olmuş olsaydı burada sıfat tamlaması olurdu. Ama iyiler sıfat tamlaması olarak değerlendirilmez, adlaşmış sıfat. Ama adlaşmış sıfatlar bir sıfat tarafından nitelenirse veya belirtilirse o zaman sıfat tamlaması olur. Hangi akıllı bugün okulun tatil olduğunu söyledi? Burada akıllı kelimesi adlaşmış sıfat olmasına rağmen hangi sıfatıyla nitelendiği için bu şekilde belirtildiği için bu şekilde bir sıfat tamlaması burada karşımıza çıkıyor. Sıfatla isim eksiz birleşir. Yani sıfat asla çekim eki almaz. Kırık kalp, serin selviler. Çekim eki almaz. Burası önemli. Yapım ekiyle sıfat olabilir. Bütün sıfat çeşitleriyle sıfat tamlaması yapılabilir. Öteki sorular, işaret sıfatı, sıfat, isim, sıfat tamlaması, 100 yıl, 100 sıfat, yılla beraber sıfat tamlaması, 77. yıl, 11. bölük, 1. gün, 2. gelişimiz, bunların hepsi sıfat tamlaması. 10 santimetre ip, 10 santimetre sıfat, ip isim, 2 metre kumaş, 2 metre sıfat, kumaş isim, 100 ton kömür, 100 ton sıfat, kömür isim sıfat tamlaması bu şekilde. 3 kilogram şeker, 3 kilo sıfat, şeker isim, ikisi sıfat tamlaması. %1 ihtimal, %1 sıfat, ihtimal isim, bu tamamı sıfat tamlaması. Kimi insanlar, kimi sıfat, insanlar isim, bu şekilde sıfat tamlaması. Tabi burada belgisiz sıfat gibi, sayı sıfatı gibi, işaret sıfatı gibi, kaçta kaç hisse istersin sayı sıfatı, kesir sayı sıfatı gibi burada sıfat tamlaması. Yanaklarını pembeleştiren makaslar, burada sıfat, isim, niteleme sıfatı. Kavakları silkeleyen rüzgar, sıfat tamlaması. Uçuşan pamukçuklar, sıfat tamlaması. Burada Şu üç örneğe baktığımız zaman burada pembeleştiren, süsleyen, uçuşan bunlar sıfat fiil, fiilimsilerden oluşmuş sıfat tamlaması olarak karşımıza çıkıyor. Diğer bir husus yapı bakımından sıfatlar. Bir, basit sıfatlar. Yapım eki almamış, başka bir kelimeyle birleşmemiş sıfatlar. İyi günler dilerim. Burada iyi günler, iyi sıfat, günler isim, sıfat tamlaması, iyi kelimesi basit. Kötü kelimesi sıfat, aynı zamanda basit sıfat, herhangi bir kelime yapım eki almamış. Türemiş sıfatlar yapım eki almış kelimeler. Bu isimden de olabilir. Fiil soylu kelimeden de türeyebilir. Bakalım şimdi. Kışlık elbiseler ne zaman gelecek? Kış kelimesinden lık ekiyle türemiş bir türemiş sıfat karşımızda var. Elbisede isim. Gündelik işler aynı şekilde lik ekiyle türemiş. Sıradan roman, sıradan roman sıfat tamlaması, sıradan, sıra kelimesinden dan ekiyle türemiş. Yoldaki araba, yol kelimesinden daki ekiyle türemiş. İşaret sıfatı. Ölümcül hastalık, ölüm kelimesinden cül ekiyle türemiş sıfat tamlaması. Bulanık su, bulanmak kelimesinden fiilden türemiş sıfat tamlaması, sıfat. Bitkin yüzler, bitmek kelimesinden türemiş, fiilden türemiş sıfat. Kapı, kapıdaki nöbetçi, kapı isminden türemiş sıfat tamlaması gördüğümüz gibi fiilden ve isimden çeşitli eklerle sıfat türetilebiliyor. Türkçe'de sıfat yapan meşhur iki eki unutmamak gerekiyor. L olumsuz, olumlu sıfat yapar, sız olumsuz sıfat yapar. Tuzsuz yemek sıfat tamlaması, uykusuz geceler, sulu yemek, susuz yaz. Olumlu ve olumsuz sıfat tamlamaları oluşturuyor. Birleşik sıfatlar birden çok sözcüğün bir araya gelerek oluşturduğu sıfatlardır. Bu da iki ana grupta inceleniyor. Bir, kaynaşmış birleşik sıfatlar. Anlamca kaynaşmış sıfatlardır. Birden fazla kelimenin sözlük anlamlarından az ya da çok uzaklaşarak aralarına ek ya da kelime girmeyecek şekilde kaynaşması sonucu oluşur. Çal çene çocuk. Altı çizili kelimeler. Sallabaş memur, barışsever ülke, su geçirmez çadır, kadir bilmez evlat, sıfat ve isim. Bunların hepsi iki kelimenin bir araya gelerek az çok kendi anlamlarından uzaklaşarak kaynaşmasıyla oluşmuş sıfat tamlamaları. Kaynaşmış birleşik sıfat. Kurallı birleşik sıfat. İşte bu kurallı birleşik sıfatlarda anlaşılmasında bazen sorun, çoğu zaman sorun çıkıyor. Bu da sıfat tamlamasının sonuna lik, lik, sız ekleri getirilerek yapılıyor. Sıfat tamlamasının sonuna. Mavi elbiseli çocuk. Mavi elbise buraya kadar aldığımız yer zaten bir sıfat tamlaması. Bu sıfat tamlamasına li eki getirerek tekrar bir sıfat şeklinde kullanıyoruz. Çocuk isim, mavi elbiseli sıfat. Oysa sıfat Kendisi de li eki alarak aslında sıfat tamlaması li eki alarak sıfat görevinde kullanılıyor. 2 aylık bebek. Bebek isim, 2 aylık kelimesi sıfat. Sıfat da sıfat tamlamasından oluşuyor. 2 ay sıfat tamlaması, bu sıfat tamlaması lık ekini alarak tekrar sıfat olarak kullanılmış. 5 kuruşsuz adam, adam isim, 5 kuruşsuz sıfat, 5 kuruşsuz sıfat da kendisi sıfat tamlamasıdır. 5 kuruş kelimesi suz ekini alarak tekrar sıfat olarak kullanılmış. Diğer bir husus isim artı iyelik eki artı sıfat kelimesi olarak kullanılıyor. Büyük bahçe kelimesi sıfat tamlaması. Büyük bahçe. Buraya baktığımız zaman nasıl bahçe sorusunu soralım. Sıfat, isim. Büyük bahçe. Bu sıfat tamlaması. Sıfatla isim yer değiştiriliyor. Bahçe öne geliyor ve iyelik eki alarak tekrar sıfat olarak kullanılıyor. Bahçesi büyük. Ev. Sıfat tamlaması. Tatlı elma. Tatlı sıfat, elma isim, sıfat tamlaması. İkisini yer değiştiriyoruz ve isme iyelik eki getiriyoruz. Elması tatlı ağaç. Elması tatlı ağaç. Yeni araba sıfat tamlaması, yeni sıfat araba isim. Arabayla yeni yer değiştiriyoruz. Arabaya isme iyelik getiriyoruz. Arabası yeni adam sıfat tamlaması olarak kullanılıyor. İşte salonu büyük bir ev. Aslında bu normalde büyük salon. Sıfat tamlaması iken sıfatla isim yer değiştirilmiş. Kurallı birleşik sıfat yapılmış. Çenesi düşük adam. Sıfat tamlaması aslında burada düşük çene sıfat tamlaması isimle sıfat yer değiştirilmiş oluşmuş. Saçı uzun bebek. Bu da aynı şekilde. Uzun saç sıfat tamlaması. İkisi yer değiştirilmiş. Tekrar sıfat tamlaması yapılmış. Rengi soluk kumaş. Bu bir sıfat tamlaması. Burası sıfat. Burası isim. Sıfat tamlaması. Sıfat tamlaması olarak kullanılmış. Aslında rengi soluk kelimesi sıfat kısmı soluk renk. Sıfat tamlaması isimle sıfat yer değiştirilmiş ve isme iyelik eki getirilmiş. Görüldüğü gibi kurallı birleşik sıfatlar iki şekilde oluşuyor. Birincisi sıfat tamlamasına lık, sı, lık, lik, sız ekleri getiriliyor ve sıfat olarak kullanılıyor. Alttaki yerde ise bir sıfat tamlamasında isimle sıfat yer değiştiriliyor. İsme iyelik eki getiriliyor ve bu değişiklik sıfat olarak kullanılıyor. Kurallı birleşik sıfatlar bu şekilde karşımıza çıkıyor. Belirtisiz isim tamlamalarda sıfat tamlaması oluşturabilir.
Deniz mavisi gözler. Deniz mavisi sıfat, sıfat ama bu sıfat aynı zamanda belirtisiz isim tamlaması. Gül kurusu akşamlar. Burası sıfat, burası isim, sıfat tamlaması ama gül kurusu aynı zamanda belirtisiz isim tamlaması. İsim artı den ayrılma hali kulaktan dolma bilgilerde birleşik sıfat oluşturuyor. İkileme artı isim. Evsiz barsız insanlarımız. Bu ikileme sıfat olarak kullanılmış. Burası isim, sıfat tamlaması, sıfat ikilemeden oluşmuş. Sıfat ikilemeden oluşmuş. Tatsız tuzsuz işlerimiz, irili ufaklı eşyalar, sıfat, tamlama, sıfat kısmı ikilemeden oluşmuş. İsim artı ek artı fiilimsi. İşini bilir memur. Burası sıfat, burası isim. Sıfat kısmı iş ismi, ek kısmı işini bilir fiilimsisi. İsim ve fiilimsiden oluşan birleşik sıfat olarak karşımıza çıkıyor. Deyim artı isim. Cana yakın arkadaşlar. Burası sıfat, burası isim. Sıfat kısmı cana yakın deyiminden. Buradaki sıfat kısmı da çenesi düşük deyim olarak karşımıza çıkıyor. Birleşik sıfat demek iki tane kelime olacak demek. Bu iki kelime de sıfat görevinde olacak. Pılı pırtı eşya, klavyesi bozuk bilgisayar, kulağı kesik ihtiyar. Bu altı çizili kelimelerin hepsi birleşik sıfat olarak karşımıza çıkıyor. Diğer bir husus sıfat tamlamalarının cümle içindeki görevleri. Kelime türü farklı, bir şeyin kelimenin türü farklı, cümledeki görevi farklı. Bu ikisini karıştırmamamız gerekiyor. Haylaz kız yine bir şey karıştırıyor. Burada haylaz kız sıfat tamlaması. Haylaz kız mı sıfat? Kız isim sıfat tamlaması oluşmuş. Bu grup sıfat tamlaması ama cümledeki görevi özne. Karıştırıyor yüklem, haylaz kız özne, bir şey nesne, yine zarf tümleci. Bakın kelimelerin türleri farklı, görevleri farklı. Buradaki haylaz kız özne görevinde kullanılmış. Dün yedi başlı devi görmüşler. Yedi başlı dev. Belirtili nesne görevinde kullanılmış. Görmüşler, neyi görmüşler? Yedi başlı devi sıfat tamlaması belirtili nesne görevinde kullanılmış. Güzel mi? Güzel bir eve taşındınız. Taşınan kim? Siz. Gizli özne. Nereye taşındınız? Güzel mi? Güzel bir ev. Burası sıfat, burası isim. Bu grup sıfat tamlaması. Cümledeki görevi dolaylı tümleç.
Görüştük yüklem. Görüşen kim? Biz. Ne zaman görüştük? O gizemli akşamda. Burası sıfat, burası isim. Bu grup sıfat tamlaması ama cümledeki görevi zarf tümleci. Beni mest eden o büyülü bakışlardı. Büyülü bakışlar. Burası sıfat, burası isim, burası sıfat tamlaması ama bu sıfat tamlamasının cümledeki görevi yüklem. Şimdi bir metin üzerinde sıfat tamlamalarını bulmaya çalışalım. Annem belediye doktoruydu. Penceresinden kavak ağaçları görünen bir sağlık ocağında çalışıyordu. Şimdi sağlık ocağını isim, belirtisi isim tamlaması. Nasıl bir sağlık ocağıymış? Penceresinden kavak ağaçları görünen bir sağlık ocağı. Burası sıfat tamlaması. Çoğu günler. Bakın burası bir tamlama. Burası sıfat, burası isim. Bu belgesiz sıfat. Bu da sıfat tamlaması olarak karşımıza çıkıyor. Orada tek çocuk. Bu sıfat tamlaması. Tek çocuk. Krallığını yaşar, oyalanır. Haşeratlarımın, afacanlıklarımın hoş görüleceğini bilmenin kolaylıklarından fazlaca yararlanır. Buna karşılık beni mıncıklamalarına, yanaklarımı pembeleştiren makaslar almalarına, şimdi makaslar, makasın özellikleri yanaklarımı pembeleştiren makaslar, burası sıfat tamlaması. Ses çıkarmazdım. Pencereden uzanır uçuşan pamukçular. Uçuşan pamukçuklar sıfat tamlaması. Yakalamaya çalışırdım. Kavakları silkeleyen rüzgar. Kavakları silkeleyen rüzgar sıfat tamlaması. Kavakları silkeleyen sıfat, rüzgar isim. Oyun arkadaşım olurdu. Koca bahçe sıfat tamlaması. Koca sıfat, bahçe isim. Önümde mülkümmüş gibi uzanır. Bense onu tasasız gözlerle. Tasasız gözlerle. Asıl gözlerle, tasasız gözlerle. Burası sıfat, burası isim, sıfat tamlaması izlerdim. Annemin masasında güzel çerçeveler. Güzel çerçeve sıfat tamlaması. İçinde benim ve babamın resmi dururdu. Gurur duyardım. Kocaman bir masası ve koltuğu vardı. Şimdi şurasını şöyle aldığımız zaman burası sıfat tamlaması. Masası ve koltuğu isim. Kocaman bir de sıfat. Kocaman bir hem masanın hem koltuğun sıfatı olarak karşımıza çıkıyor. Annemi makamında daha çok severdim sanki. Ya da sevgim başka bir boyut kazanırdı. Başka bir boyut kazanırdı. Burası boyut isim, başka bir sıfat tamlaması olarak karşımıza çıkıyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme görev yönünden ötekilerden farklı kullanılmıştır? Yollarda dalgın dalgın yürüyordu.
İkilememiz bu. Bu eylemi nitelediği için, yürümek eylemini nitelediği için zarf tümleç olarak kullanılmış. Kapı kapı dolaştık senin için. Burada da kapı kapı dolaştık kelimesinde eylemi nitelediği için zarf tümleç olarak kullanılmış. Yerli yersiz konuşmalarıyla zamanımızı çaldı. Yerli yersiz ikileme konuşmayı yapmış. Burada sıfat olarak kullanılmış. Eğri büğrü dar bir sokağa girdik. Sokağın ismi nitelemiş. Eğri büğrü sıfat olarak kullanılmış. Ne olur bana acı acı bakma öyle. Fiilimsi öyle bakma. Fiili nitelemiş. Zarf olarak kullanılmış. Şimdi burada sıfat şeklinde kullanılan iki yakın şey var. İkisinden birine baktığımızda C şıkkında yerli yersiz konuşma fiilimsi niteliyor zarf olarak. Burada ise ismi nitelediği için cevap D şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde C eki eklendiği sıfata küçültme anlamı katmıştır? Sınıfça bir gezi, sınıfça kelimesi düzenledik. İki ülke birbirine dostça davrandı. Onu yıllarca görmedim. Onca işi bırakıp nereye gittin? Evimizin genişçe bir odası vardı. Burada küçültme anlamı katmış. Genişçe kelimesi genişe yakın demektir. Geniş değil, genişe yakın olduğu için burada küçültme anlamı katmış. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem niteleme hem de belirtme sıfatı kullanılmıştır? Onun küçük kardeşi, burada sadece niteleme sıfatı var. Mağazada çalışıyor. Bazı insanlar belgisiz sıfat var. Böyle sıkılgan, uzun yolculuklar niteleme sıfatı. Hangi kitaplar soru sıfatı. O yazar işaret sıfatı. Çiçeklerden bazılarını büyük vazolara koydu. Büyük vazo niteleme sıfatı. Bazı insanlar neden böyle sıkılgan oluyor? Uzun yolculuklar soru sıfatı, niteleme sıfatı, belgisiz sıfat, işaret sıfatı olduğuna göre ne diyordu? Niteleme ve belirtme sıfatı. İki farklı sıfat olacağı için cevap C şıkkı. Burası niteleme sıfatı, burası belirtme sıfatı. Bunların ikisi de belirtme sıfatı. Aşağıdakilerin hangisinde ikileme sıfat görevinde kullanılmıştır? Ağlaya ağlaya gözlerime kan doldu. Burada zarf olarak kullanılmış. Bundan böyle sizleri karı koca ilan ediyorum. Burada da sıfat değil. Herkesin yanında öyle ileri geri konuşmamalısın. Burada da zarf olarak kullanılmış. Oğluma anlı şanlı düğün yapmak istiyorum. Anlı şanlı düğün ismini nitelemiş. Sıfat görevinde kullanmış. Kasaba ile köy arası aşağı yukarı 3 kilometre. Burada isim olarak aşağı yukarı 3 kilometre. Burada da zarf olarak kullanılmış. Burada ileri anlı şanlı düğün derken ismi nitelediği için sıfat görevinde kullanılmış. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat birleşik sözcük değildir? Bakanın açıklaması bir takım insanları rahatsız etti. Birleşik sıfat değildir. Buradaki sıfat kelimesi bir takım.
Dernek başıboş köpeklerin, buradaki bir sıfat başıboş. Bizler tertemiz bir siyasetin, sıfat tertemiz, tasarının çıkmaması için herhangi bir neden, herhangi bir, burada neden derken şurası isim, sıfat, özverili elemanlarıyla, burada sıfat. Bir takım insanlar, bir takım birleşik, başıboş köpekler, başıboş köpek birleşik, herhangi bir birleşik, özveri birleşik, tertemiz. Burada cevap C şıkkı. Burada pekiştirme var. Birleşik sıfat yok. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kurallı birleşik sıfat yoktur? Esmer, orta boylu adamı. Burada sıfat bu. Orta boylu adam isim. Sıfatımız bu. Dedesi ona ucuz yeni bir oyuncak ile çikolata aldı. Yeni bir ucuz, yeni bir oyuncak. Bu sıfatlar bunlar. Katı yürekli kadın hepimizi şaşırttı. Sıfatımız katı yürekli. İşten atmışlardı onu. Beş parasız bir adamdı. Burada sıfatlarımız beş parasız ve bir. O şahane bahçenin sıfatımız o şahane kelimesi gövdesi iri bir nar ağacı var. Gövdesi iri nar ağacı var. Orta boylu adam sıfat tamlamasına lu yapım eki gelerek tekrar sıfat olarak kullanılmış. Orta boy sıfat tamlaması, orta boy sıfat tamlaması lu eki getirilmiş. Kuralla birleşik sıfat. Katı yürekli, katı yürek sıfat tamlaması li eki getirilmiş. Yine kuralla birleşik sıfat yapılmış. Beş para sıfat tamlaması sız ekiyle kuralla birleşik sıfat yapılmış. Gövdesi iri bir ağaç. Buradaki iri gövde, bu ters. İsimle iri gövde sıfat tamlamasında gövdeyle iri yer değiştirmiş ve isme i ek getirilmiş. Kuralla birleşik sıfat. O zaman ucuz yeni bir oyuncak kelimesinde kuralla birleşik sıfat yok. Sıfat tamlaması olarak hazırlamış olduğumuz konu burada bitti. Özellikle kurallı birleşik sıfatlar kafa karıştırabiliyor. Bunlar üzerinde çalışmak gerekiyor. Bu konuda daha geniş bilgi için liseedebiyat.com sitemizi ziyaret edebilirsiniz.